Evet, evet, evet. Bayağı güzel iş yaptık. Eksiklikleri tespit ettik. Herhangi bir eksiğimiz yok şu an.
Evet, yok.
Çıkardığımız listeleri hemen bilgisayara girelim. Mallar hemen gelsin. Siparişi verelim.
Ben onları tamam bilgisayara geçireceğim zaten. Eksik malları tamamlayacağım ben.
Selamun aleyküm.
Vay aleyküm selam. Hoş geldiniz. E, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabiliriz sizinle? He?
Evet, hoş buldum. Sizde e, şey var ya, benim e, boğazım telleri biraz bozulmuş. Sizde ilaç var mı?
Na- na- nasıl kısılmış?
A, Ö, A, Ö, A, Ö, E, Hı, A.
Allah Allah. Pavarotti gibi adamdır ya. İşte sesin çıkıyor. Daha nasıl çıksın?
Söylediğim zaman benim sesim az çıkıyor, kısılıyor. İsterse bir kıta okuyayım sana. La, mi, lam, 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 mi, la, ma, ma. Bak azdır ha. Daha çok olacak.
Allah Allah. Bu adama bak ya. Bir de diyor sesim mesim şey olmuş. Pavarotti gibi adamsın ya. Ben senin sesinin soluğunu anladım. Hmm, derde şimdi çare bulacağım inşallah.
Sesinde bence bir sorun yok gibi.
Ya biliyorum da müşteri memnuniyeti önemlidir. E, bunun sorunu biliyorsun nedir? Bence ona bir tane kepçe damlası vermemiz lazım. Kepçe.
Kepçe damlası mı? Hmm. Tamam, bir dakika. Buldum.
Evet hemşerim, gördüğün gibi senin ilacın bu.
İlacın bu mudur? Bir şey yarayacak mı? Boğaza iyi gelecek mi? E de haydi bakalım. De haydi. Nasıl kullanacağım onu?
Beyefendi, bundan her sabah birer damla kulağına damlatacaksın. Tamam mı?
Kulağıma mı? Aç karnına mı?
Aç veya tok fark etmez. Sen kulağına damlatacaksın, tamam?
Ya kardeşim benim sesim çıkmıyor. Kulağımda ne, ne istiyorsun? E, kulağımda niye damla koyacağım? Ses ses. Mi, lam, lam, ma. Bana mo ilacı ver, mo. Li ilacı ver. Kardeşim.
Boğazında bir sorun yok. E, ses tellerinde bir sorun yok. Sadece boğazı rahatlatmak için bir bitki çay verebiliriz.
Ya doğru söylüyorsun da bunlara da ihtiyacı yok. Asıl sebep olan biliyorsun kim? Kendisidir. Kulakları sesi olarak tam duymuyor. Yaşadığı bir sendrom vardır bence. Ya da bir sendrom sorunu vardır.
Anladım. Sendrom stansa o zaman bu ilaç iyi gelebilir.
Beyefendi, dediğim gibi her gün kulaklarınıza birer damla damlatacaksınız. Sabah, öğle, akşam. Bir de nive şevi. Unutmayın, tamam mı?
Kardeşim ben bir şey anlamadım. Ben boğazım için gelmiştim. Siz kulak için damla diyorsunuz. Bu ne iş oluyor ya? İyileşecek miyim ben?
İyileşeceksin kardeşim, iyileşeceksiniz.
Beyefendi, iyileşmeseniz ilacı geri iade edebilirsiniz. Paranızı verir size.
İyi tamam, ilacımı alayım ben.
Tamam o zaman ben size paketleyeyim.
E tamam, bizim ücretimiz ne kadardır?
Beyefendi sizi çok sevdim. Bizim ilacımız on iki liradır. Size on lira olsun. O sizin güzel ayağınız alışsın. Tamam mı? Şapbu şipu şapbu şipu ayağınız bu dükkana alışsın, tamam mı?
Valla kardeşim benim ayağım alışmaz ama benim kulağım alışacak yani. Yani ben neye gelmişim ben de?
Merhaba, kolay gelsin. Merhaba.
Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabiliriz?
Ben yüz sivilceleri için ve siyah noktalar için bir krem almak istiyorum.
Yağlı mı yağsız mı olsun?
Yağsız olsa iyi olur.
Ben size anti deve göz vereyim.
İşe yarasın da hangisi olursa fark etmez. Kolay gelsin, iyi günler.
Güle güle, sağ olun.
Güle güle, sağ olun.
Gene bekleriz.
Selamun aleyküm.
Vay aleyküm selam. Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabiliriz efendim?
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ben sizden şey rica edecektim ya.
Şey? Ney?
Ee, şey nasıl söylesem?
Abi söyle söyle. Çekilecek bir tarafı yok. Sıkıntın neyse, sıkıntın neyse ilacını veririz.
Ee, şey saçlarım hem seyrek hem kırılıyor. Onu güçlendirecek bir ilaç arıyorum.
Benim abim var var olmaz mı?
E, alabilir miyim bir tane?
Benim abim var var olmaz mı ya? Hemen abimize kremi yüz cildi yüz verelim.
Peki hemen veriyorum.
Abicim bundan her gün üç defa yüzünü sabunladıktan sonra süreceksin. Tamam mı?
Ne? Benim saçlarım dökülüyor. Saçlarım kırılıyor. Ben yüzüme niye süreyim ki?
Bak abicim, bu krem çok etkileyici bir ilaçtır. Krem yüz, cildiyen yüz. Demek şimdi ilk başta yüzüne vuruyorsun, ovalıyorsun, ovalıyorsun, ovalıyorsun. Ne oluyor? Saçların meydana çıkıyor. Dökülen saçların, kırılan saçların şapır map diyor, şarriko mriko diyor, ortaya çıkıyor. Senin yüzün gençleşince zaten saçların nereden çıkacak?
Ya sen ne diyorsun be kardeşim? Ben yüzümdeki kıllardan kurtulmak için her gün tıraş oluyorum. Ben şimdi yüzümdeki bu kılları yok etmeye çalışırken saçlarım nasıl çıkacak bu sefer? Ben saçlarıma bir çare arıyorum. Olacak şey mi bu canım?
Oho! Biz sana saçının çıkması için ne yapıyoruz? Abi neler diyor? Abicim bu var ya gübre gibidir. Önce yüzüne vuracaksın, alttan basınç yapıyor. Ve saça göre çıkıyor. O da saçın böyle guru olacak. Sen bu şekilde berbere bile gitsen, berber der ki nedir ya bu adamın saçı şey gibidir. Orman gibidir. Yani böyle şey olacak, böyle kabarık mabarık, yani kellik mellik diye bir şey kalmayacaktır.
Ya e madem ki öyle diyorsun, alalım bir tane.
<laughs> Al abi al al, memnun kalacaksın da sen daha çok gelip gideceksin. Öyle memnun kalacaksın var ya, sen diyeceksin bunlardan kimseye verme. Hep bana sat diyeceksin. Bence sana satmaya da gerek yok. Bir tane sana yeterli olacaktır. Torbaya koyalım bunu.
Affedersiniz. E, borcumuz ne kadar?
Benim güzel abicim. yirmi sekizdir. Sen yirmi beş ver. Sen o ay iki tane ayağını alırsın buraya. Tamam?
E peki. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Güle güle, sağ olun. Gene bekleriz ha.
S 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
Tamam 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 anladım. Tamam tamam. Aleyküm selam. Buyur kardeş, sana nasıl yardımcı olabilirim?
Ben ke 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 kelleme illa la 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 illa illa c is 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 istiyorum.
Tamam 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 kardeşim, tamam anladım anladım. Sana bir ilaç vereceğim. Dili yüz, gevezi yüz verelim ona.
Tamam, hemen verelim.
Kardeşim senin ilacın bu. Her gün yemekten sonra bir tablet dilin altına bırakacaksın. Tamam mı? Ondan sonra yok. Tamam tamam tamam. Teşekkür etmeye gerek yok. Sağ ol sağ ol. Teşekkür etmeye gerek yok. Tamam tamam anladım anladım. Ne, nenem de hasta diyorsun. Şey pardon nenem değil. Yani ne kadar diyorsun değil mi? İyi iyi. Ya sen dedin ya. Sen yirmi iki dedin, sen yirmi iki ver. Tamam mı? Senin ayaklarını alırsın. O iki ayağın var ya, şap şup şap şup.
Ya patron, her gelene ayağın alışsın diyorsun. Gerçekten ayakları alışacak mı?
Ya müşteri ne kadar para verdiğini düşünmez. Ne kadar indirim yaptığını düşünür.
Gerçekten patron, hiç böyle düşünmemiştim. Güzel fikir.
Eee kırk yıldır ben bu işi yapıyorum. Biz esnafız. Müşteriyi biliyoruz. Müşteri memnuniyeti ön planda benim yanımda. Ön planda. Para kaybetmeyi göze alırım ama müşteri kaybetmeyi asla göze almam.
Baba kolay gelsin, abla kolay gelsin.
Oy hoş geldin oğlum. Ne yapıyorsun, iyi misin?
Hoş geldin Barış.
Teşekkürler baba. İşler nasıl bugün?
İyidir iyidir hamdolsun. Sen nasılsın, iyi misin? Okul nasıl geçti?
Fena değil, iyi geçti.
Barış, okulu sevdin mi sen?
Evet, sevdiğim yeni arkadaşlarla tanıştım.
Peki okulda hiç bugün yanlış yaptın mı?
Yok baba, bilmem.
Neden bilmiyorsun?
Baba okula yeni başladık. Öğretmen nasıl yanlış yapılacağını bize öğretmedi.
Ne?